Hepiniz hoş geldiniz. Manisa'dayız ve Manisa şehrimizi fetheden ve Manisa merkezli Saruhanoğulları Devleti'ni kuran Saruhan Bey'in kabrindeyiz. Bu sunuşu özellikle buradan yapmayı arzu ettim. Çünkü büyük bir heyecan içerisindeyiz. Hazırsanız sizi çok özel bir yere götüreceğim. Bakın ben Manisalıyım. Bizzat Manisa şehir merkezinde doğmuş bir tarihçiyim ve Manisa merkezde yıllarca eğitim gördüm. Bir tane öğretmenimiz bizi elimizden tutup da Manisa'da, gençler bakın şu önümüzdeki alan buralar Manisa Sarayı'ydı. Fatih Sultan Mehmet burada eğitim gördü demedi. Çünkü hiçbiri bilmiyordu. Bir tanesi elimizden tutup bizi Manisa Kalesi'nin oraya götürmedi. Bakın bu kale şöyle alındı. Bu kalenin önündeki şu gördüğünüz yıkıntı var ya, bu yıkıntı Manisa'nın ilk camisiydi demedi. Çünkü hiçbirisi bunu bilmiyordu. Biz artık bunları bilmek istiyoruz. Başta Manisalılar olmak üzere bütün bir